Merhaba arkadaşlar, ben Kuzey. 8. sınıf öğrencisiyim. Daha kısa bir süre öncesine kadar yazılılara nasıl çalışacağımı bilemiyordum. Daha sonra bir öğretmenimin tavsiyesiyle derslikle tanıştım. Derslig arkadaşlar, bir öğrencinin ihtiyacı olan tüm özellikleri içinde barındıran bir eğitim platformu. Bu eğitim platformunda canlı dersler olsun, interaktif konu anlatımları ve deneme sınavlarının yanı sıra interaktif yazılılara girebiliyorsunuz ve yeni nesil sorular çözebiliyorsunuz. Ben arkadaşlar yazılılarıma hazırlanırken derslikte konu tekrarımı yapıyordum. Ondan sonra ise arkadaşlar derslikte 3 aşamaya ayrıştırılmış sınav sorularını çözüyordum. Bu sınav soruları kolay, orta ve zor olarak 3'e ayrıştırılmış bir şekilde size sunuluyor ve bu interaktif yazılıları ben çözdüm ve okuldaki yazılılarımda başarılı sonuçlar elde ettim. Herkese dersligi tavsiye ediyorum.